Bu soruyla ilgili de bir çizim yaptıracak. Bir ABC üçgeni çiziniz diyor. Şuraya bir ABC üçgeni çizelim biz. Şöyle. ABC üçgenimiz bu olsun. ABC üçgeni çizdikten sonra BC üzerinde BAD DAC'ye eşit olacak şekilde. Şöyle BC üzerinde BAD. Yani bir açıortay çizmemizi istiyor aslında. Şöyle. Şuraya D diyelim. Bakın BAD DAC'ye eşit oldu. D noktasının A noktası ile birleştirdim. AC üzerinde AE eşittir EC olacak şekilde. Onu da şöyle gösterelim. Maviyle gelelim. Şurası da E olsun. AE EC'ye eşit olacak şekilde bir parça daha çizdim. Baktığımız zaman buraya ben K kadar dersem burası da K kadar olacak. Bunları da çizdikten sonra daha sonra Ayşe öğretmen öğrencilerine bu çizimde ADBE'ye dik demiş. ADBE'ye dikse hemen şurada 90 dereceyi gösterelim. Şurası 90 derece olacak. Şimdi bu hem açıortay hem yükseklik olduğuna göre şu üçgen ikizkenar üçgen oldu. Kim o? ABE üçgeni ikizkenar üçgen. Çünkü açıortay aynı zamanda yükseklik. Burası K ise burası da K kadar olacak. Şimdi ABC üçgeninde açıortay teoremi yapacak olursak K'nın R'ye oranı, şurası R kadar, BD'ye R dedim yani. 2K'nın 2R'ye oranı diyebiliriz. BD'nin DC'ye oranı da R bölü 2R olacağı için 1 bölü 2 diyebiliriz.